Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben size bebek yeleği yapıyorum. Onu ölçülerini size anlatmaya çalışacağım. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle bütün başladım. 190 ilmek yaptım. İpimin arkasını da vereyim. Alize Baby ince bir ip. Bu yeleğim de 2,5 yaşa, 2,5-3 yaş, çocuğun gelişimine göre de değişebilir. 3 yaşa olur, 2-3 yaşa olur bir yelek. 190 ilmek başladım. Şimdi ördüm, ördüm. Şöyle bir karış 5 parmak koltuğa kadar, bir karış 5 parmak örmüşüm koltuğa kadar. Ortadan ayırdım. 90 ilmek arkaya, 50'şer önlere ayırdım. Önler düğmeler üst üste gelecek olunca az bir fazla koydum önde. Arkayı da ördüm. Koltuğu ne kadar örmüşüm? Yarım karış diyelim. Önü 50 ilmek, 50'şer ilmek, 190 ilmekti ya, 90 arkaya ayırdım. 100 ilmek önlere ayırdım. 50'şer ilmek ördüm. Şu düğme deliğimi az daha şuraya da koysam daha iyiymiş ama şu kenardan 50 ilmeğimin kenardan şu koltuk kısmından 2, 4, 5 tane eksiltme yaptım. Her sırada bir eksiltme. Önden 2, 4, 6, 8, 10, 12 ilmekte önden eksiltme yaptım. Şimdi bu taraftan da eksilteceğim. Ama ne kadar eksilttiğimi, nasıl eksilttiğimi size onu göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Kanalıma abone olursanız, zili açarsanız, güzel yorumlar yaparsanız memnun olurum. Şimdi şöyle başlıyorum.
Şöyle başlıyorum arkadaşlar. Şimdi eksiltmeyi nasıl yapıyorum? Şuradan kenardan bir aldım. Şu ikisini bir öndekini ikisini bir ördüm. Elim kaydı. Bu tarafa geçip geleyim. Sona geldim. Şunu örüyorum. Arkaya ipimi arkaya alıyorum. Şunu da çıkartıyorum ve çeviriyorum. Şu ön taraf. Şuradan da eksilteceğim aynı. Şöyle şunu örüyorum. Şunun ikisini eksiltiyorum. İkisini bir örüyorum. O zaman daha düzgün, hiç şey olmadan eksiliyor. Sadece ölçülerini nasıl eksilttiğimi göstereceğim. Geri yeri haroşa zaten. Bu tarafa geçtim. Şurayı biraz sıkıştıralım. Yine şöyle örüyorum. Şunun ikisini bir alıyorum. Bu şekilde örüyorum. Bir daha göstereyim. Tam da şunu da şuraya dikeceğim. Şöyle ters tarafından. Arkadaşlar ben bir sorun olmuştu. Şu ipleri nasıl kaybettiğimi de biraz göstereyim. Şuradaki ipi ben bağlamıyorum, tüylemiyorum ama şöyle yapıyorum. Şuradan önünden şöyle Bakın hiç bellisi olmayacak. Kesmeden önce şöyle bir iki defa düğüm attım. Şöyle pek de bellisi olmuyor. İç tarafına geliyor zaten ama iki taraflı da giyilebilir. Yeleğimiz böyle düz bir yelek olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.